Bakış açımız dünyadan yana. Gezegenimizden aldığımız ilhamı geleceğe taşıyoruz. İklim, insan ve inovasyon odak alanlarında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bizim için varsayımlar değil, hedefler var. Yetinmeyiz, yeteneklerimizi geliştiririz. Değerlerimizden vazgeçmeden dönüşürüz. Bu anlayışla çevresel, sosyal ve finansal performansımızı tüm paydaşlarımıza raporumuzda sunuyoruz. Sorumlu anlayışımızla iklimden yanayız. Gezegenimiz için tonlarca karbon salımını önledik. Binlerce atığı ve suyu geri kazandırdık. İnsana verdiğimiz değerle gelişimden yanayız. Toplumsal katkı projeleri hayata geçirdik. Binlerce öğrenciye destek sağladık. Borusan Eşitlik Okulu ile eşit bir gelecek için adımlar attık. İnovatif yaklaşımımızla yeni fikirlerden yanayız. altmış iki robotik süreç otomasyonu projesi gerçekleştirdik. yirmi altı patent başvurusu yaptık. otuz sekiz üniversite ve startup işbirliği sağladık. Borusan Sürdürülebilir Fayda Programı ile girişimleri destekledik. Çünkü biz dünyadan yanayız. Borusan Holding iki bin yirmi iki Entegre Faaliyet Raporumuz yayında.